Girişimcilikte devamlılığı ve sürekliliği çok sağlam bir psikoloji sağlar. Şimdi sağlam bir psikoloji ne demek ve kimde olur sağlam psikoloji? Öncelikle bir işi istekle değil tutkuyla yapan birisinde olur. Çünkü bugün kime sorarsak soralım ya da kendimizden çok iyi biliriz. Eğer bir şeyi çok istiyorsak ve tutkuluysak her ne olursa olsun onu yaparız, herkese rağmen devam ettiririz. Şimdi birinci önemli konu bu, tutkulu olmak. İkinci önemli nokta da o tutkuyla birlikte evet tutkuluyuz ama yolda karşımıza birçok şey çıkıyor girişimcilikte. Daha önce de bahsettik. İnişler ve çıkışlar vardır. Beklenmedik olaylar vardır. Geleceği kontrol edemeyiz. Ne işin geleceğini ne kendi geleceğimizi. Ama neyi kontrol edebiliriz? Kendimizi ve işle ilgili planları kontrol edebiliriz. Ve nereye kadar esneyeceğimizi kontrol edebiliriz. Nelerden yeri geldiğinde feragat edebiliriz. Bazı muhtemel durumlar karşısında neler yapabiliriz? Bu konularda biz ve iş güçlü olduğu sürece o zaman kendimizi yönetebildiğimiz sürece işimizi de yönetebiliriz. Şimdi benim girişimcilerde en çok gözlemlediğim şey bu. Kendilerine psikolojik olarak yatırım yapmayı gerçekten ve gerçekten bir fazlalık olarak görüyorlar. Eğitim almayı, bir terapiye gitmeyi, danışmanlık almayı, koçluk almayı, mentorluk almayı gerçekten bunları son kalem görüyorlar. Türkiye'de yapılan bir araştırmada şöyle bir sonuç ortaya çıkmış. Girişimci olan erkekler yardım almak istediklerinde profesyonel yardıma yöneliyorlar. Girişimci olan kadınlar ise yardım almak istediklerinde öncelikle profesyonel yardımlara yönelmiyorlar. Öncelikle yakın çevrelerindeki yardıma yöneliyorlar.
Evet.
Yani, yani bu ne demek? Eşlerine, arkadaşlarına, işte sosyal çevrelerine yardım için gidiyorlar. Sonra profesyonel yardımlara yöneliyorlar. Tabii burada şunun altını çizmek gerekiyor. Tabii ki kadınların e, maddi olarak güçlü olması erkeklere göre çok fazla olmadığı için erkekler para konusunda bir işi büyütmek için kendilerine ve işi yatırım yapmayı daha önceden öğrendikleri için bunu rahat bir şekilde yapabiliyorlar. Biliyorlar gerekli olduğuna. Kadınlarda para kontrolü, maddi hani bir takım konular çok olmadığı için birazcık da bundan dolayı çok rahat yapamıyorlar. Ama kadınların bu konuda bilinçlenmesi gerekiyor. Yani bir iş kurmadan önce o işin E, mali taraflarını, hukuksal taraflarını çok iyi öğrenmek gerekiyor. O işi daha önce yapan birilerinden işin kendiyle ilgili, mesela restoran açmak istiyorsanız restoran açmış insanları dinleyerek, gerekiyorsa öyle birinden iyi bir mentorluk alarak, buna iyi bir gerekiyorsa ücret ödeyerek profesyonel bir şekilde bunları götürmek önemli diye düşünüyorum.